Herkese selam. Ee, bahçeye bir takım civcivleri götürdük bayramda. Bayram dönüşü şöyle bir sandığım var benim. Bu sandığın içine bende kalan civcivlerden şöyle koydum. İçine gene bir tane kutu koydum. Yani önü tamamen telli olduğu için e, soğukta kalmasınlar diye. İçinde devamlı yanacak bir ışığımız var. Artık düşmeyecekleri bir sulukları var. Yerde yemlik var. Bir tane de büyük yemlik koydum. Yani boyları yetişiyor ama yeni yeni alışacaklar. Bu civcivlerimiz bir haftalık oldu. Tamamı brahma. E, renkli brahmalar var. Buraya alışacaklar inşallah. E, bunların büyüyüşünü bahçedekilerle kıyaslayacağız. E, bahçedekilerin daha iyi büyümesini bekliyorum. Ama e, bahçedekiler daha iyi büyümezse demek ki bizim buradaki yemimiz daha iyiymiş. E, hava sıcaklığı güzel. Önüne de poşet geçiriyoruz biz buranın. Ama Ankara'da hava kışında soğuk olabiliyor. Şöyle odaklayabilirse, evet. Civcivlerimiz böyle. Telsiz görünüm. Ee, ben şöyle kutuyu koydum. İşte bu cepheden rüzgar alırlarsa kutunun içine sığınabilirler. Şöyle kutuya da bir delik açtım. Ee, zaten içeride de kutuda duruyorlardı. Ya ışık da yanacağı için soğuk olacağını düşünmüyorum. Ee, şimdilik şaşkınlar. Ee, devamlı ışıklı bir yerden böyle dış ortama geldikleri için şaşkınlar. Bu arada size şuradan bıldırcınlarımızı da gösterelim. Bunlar da yaklaşık iki haftalık bıldırcınlarımız. Bunların içine de kutuyu koyma sebebim, ee, yani kutuya sığınabilsinler. Çünkü bu kafes tamamen telden. Altı da tel. Yanlarını gerçi kapalı tuttum ben. Her tarafını kapattım ama yine de rüzgar falan olmasın. Bir de benim oturduğum mevki itibariyle biraz fazla rüzgar oluyor. Bıldırcınlarımız gayet güzel. Bir tanesini yakalayalım. Şu, şu beyaz olan kızım. Kızım dedim ama erkek çıksın istiyorum bu. Ukrayna. Diğerleri e, Amerikan bronz dedikleri herhalde. Jumbo dediklerinden. Tamamı. E, kaç dişi kaç erkek şu an ayırt edemiyoruz. dokuz tane bıldırcın var burada. Bakalım, bıldırcınları sadece e, hobi amaçlı. E, kendi çocuğuma yumurtalarını yedirmek amaçlı aldım. Fazlası olursa da kuluçkaya koyacağız. E, çıkan yavruları da hediye ederiz isteyenlere.
Yani şöyle küçük bir yer yaptım. Pislikleri direkt alta dökülüyor. Bakın bu bir haftadır toplamadığım pislik. Gazeteyi çekip alabiliyorsunuz direkt buradan. Ee, bıldırcınlar biraz hareketli hayvanlar. Civcivlerle birlikte koyarım ama e, ben doğru bulmuyorum. Bıldırcın daha yabani, daha e, saldırgan bir hayvan. Civcivlerime zarar versin istemiyorum. Civcivler belki biraz daha büyüdükten sonra. Bunlar yaklaşık on beş günlük falan bıldırcınlarım. Bir on beş gün sonra da e, yumurtaya gelirler herhalde. Sayarız yumurtaya kaçıncı günde geldiklerini. Şöyle civciv yemi veriyorum. Devamlı bittikçe üstten akan bir civciv yemi veriyorum. Onların da gene şöyle sabit bir suluğu var. Aslında dışarıya da şöyle bir yemlik yaptım. Ama bu yemliği şu an kullanmıyorum. Ee, bıldırcınlarımız da böyle. Dediğim gibi ben bunları yumurtası için besliyorum şu an. <coughs> Pardon. Yumurta çoğalırsa da ağır ağır işte kuluçkaya koyup biz de bıldırcın sayısını çoğaltırız. Bir de şöyle bir hedefim var. Eğer gerçekten bıldırcın sayımız çoğalırsa bahçede serbest bir bıldırcın alanı. Ee, bu alandaki bıldırcınlardan da her sene aldığım yumurtalardan da iki posta bıldırcın çıkarıp e, doğaya salmak istiyorum. Tam göç mevsiminden böyle bir, bir buçuk ay kadar önce. Doğada da kendileri çoğalsın. E, malum işte bizim avcılarımız çok sayıda vuruyor. E, hiç değilse e, biz de böyle bir katkı sağlayalım. E, biz doğaya ne kadar bakarsak doğa da bize o kadar iyi bakar. Bunu en iyi işte bu korona belasıyla anlamış olduk. Bakın civcivlerimiz ağır ağır hareketleniyor işte şimdi de. Arkadaşlar bunların horozlarını bir önceki videolarımda, yani birkaç önceki videomda görmüş olmanız lazım. Ee, annelerini babalarını gösterdim. Yani çok güzel e, hayvanlar olacak. Bir tane blue gibi şu. Rengini merak ediyorum. Büyüyünce ne olacak? Ee, belki kırık bir şey de olabilir. Ee, o yüzden e, sahiplendirmedim de onu özellikle. Kendim bakmak istedim. Bakacağız bakalım. Bunlar burada e, mutlu mesut yaşarlar. Ara ara da ben size görüntülerini atarım ne oluyor bitiyor. Bakın bıldırcınımız orada yemiyor. E, çok iştahlılar bıldırcınlar. Mükemmel yem tüketiyorlar. Maşallah. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Son olarak şunu da göstereyim isterseniz. Bir yandan da kuşlarımızı yemliyoruz. Daha doğrusu uçurdum bir yarım saat. Şimdi de yemlemeye geçtik. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.